Asrın felaketini yaşadığımız günden itibaren Osmangazi Belediyesi buradan arama kurtarma ekipleriyle başlayarak gıda, erzak, battaniye, yakacak, giyecek yerlerine ulaştırdık. Aşevleriyle o bölgedeyiz. Arama kurtarma ile o bölgedeyiz. Tabii bu depremin sonucu o bölgeden, bölgeyi terk eden birçok depremzede oldu. Depremzede olarak Bursa'ya gelen kişilerin ihtiyaçları olan giysi, kıyafet türü ürünleri burada mağazamızda açtık, sergiliyoruz. Gelip vatandaşların ihtiyaçları olan, depremden kaçarak malını, mülkünü, kıyafetini enkaz altında kalan bu insanlarımız canını kurtarmışlar, Bursa'ya gelmişler. Bizler de burada vatandaşların birinci el vermiş oldukları kıyafetleri, hijyen malzemelerini, gıdaları burada onlara sunuyoruz. Bir daha Cenab-ı Allah böyle bir afeti bizlere göstermesin. Tekrar geçmiş olsun diyorum.